Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar buraya kadar Bitcoin'i çok güzel ilerlettik. Trend kırılımı geldi dedik. Sepetimizi yaptık. En diplerden maliyetlendik. Belki de altcoin sepeti yapan, en erken yapan gruplardan biri bizizdir. Güzel gidiyoruz. Böyle devam edeceğiz. İnşallah yolumuzdan şaşmayıp en zirvede de çıkışı yapacağız. Şimdi Bitcoin çok hızlı yükseldi arkadaşlar. 90 bine birden geldi. Bu iyi bir şey mi? Bence iyi bir şey değil. Keşke buradan düşse. Hani bir haftalıkta bir dip yapsa, bize bir ipucu verse, biz orayı bir referans alsak. Çünkü trend takibi nedir? Sen makro trendi takip edersin. Değil mi? Olay odur yani. Neyse bakacağız arkadaşlar. Şu an Bitcoin çok hızlı yükseldi. USD Tether dominansı çok desteğe geldi. USD Tether dominansı buradan artabilir. USD Tether dominans artarsa Bitcoin zaten düşer. Bunu daha önce anlatmıştım. Ha düşer dediğim şu arkadaşlar. Bu saatten sonra korku yok. Trend dönene kadar malımızı tutuyoruz sımsıkı. Malımızı satmıyoruz. Tamam mı? Çünkü daha trend dönmedi. Bu tür şeylerde bizi trendten atmak için bazı düşüşler gelebilir arkadaşlar. Ama biz ne yapacağız? Trend ne derse o. Ben her zaman diyorum trend size ışık olur. Tamam mı? Trend size yönünüzü belli eder. Sizin bu piyasada tek bir dostunuz var, o da trendtir. Ben de değil arkadaşlar. Trend. Trende göre hareket edeceğiz. Bakın trend bize atla dedi, biz atladık. Malımızı yaptık, sepetimizi yaptık, en diplerden yaptık. Velhasıl buradan alçalan dip geldi. Şu anda bile satarım malı. Hiç acımam. Trend eğer negatife dönerse şu an bile satarım. Onun için biz trend takibi yapacağız. Şimdi haftalıkta eğer Bitcoin düşerse güzel bir alçalan dip ya, pardon, haftalıkta bir dip oluşum olur. O dip oluşumu da bize referans olur. Bu da demek oluyor ki bizim, tamam mı, dibimiz haftalıkta belli olmuş olur. Yani artık deriz ki 80 bin altında haftalık kapanışta çıkarız veya 85 bin 70 bin nerede yaparsa, tamam mı? Haftalık grafiğin zaten gözüküyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi makro direnci kırdıktan sonra çok hızlı bir şekilde 90 binlere kadar gitti. Bu iyi bir şey mi? Yine söyle diyorum. Ya aslında iyi bir şey değil. Hani buradan bir yataya bağlayıp böyle hafif hafif şöyle güzelce bir düşse bizim işimize daha iyi gelir. Tamam mı? Haftalıkta daha dip oluşumu oluşmadı ama günlükte sonuçta bize bir ipucu verir. Bu nereye kadar gelebilir? Arkadaşlar bakın. 76 bin dolar. 76 bin dolarlarda, tamam mı? Haftalıkta dip oluşumu olacak. Tamam mı? Yani %90 ihtimal onlarda olacak. Hani falcılık yapmayalım. Yine biz izleyelim de günlükteki grafiği açıp oradaki trendi takip ettiğim zaman, çünkü günlük, tamam mı, haftalık tetikler. Yani eğer haftalıkta trend oluşmadıysa biz günlüğe bakarız. Günlükten haftalığın şeyini alırız, yani ipuçlarını alırız. Tamam mı arkadaşlar?
Haftalıkta 76 bin 75 bin dolarlara kadar bir düşüş gelebilir. Bitcoin'de buradan düşüş gelebilir. Bu sizi korkutmasın. Bu sizin canınızı sıkmasın. Bu bizim için çok çok güzel bir şeydir arkadaşlar. Tamam mı? Sonuçta haftalıkta bir dibini yapar. Biz artık o referansı alırız. Şimdi trend takibi nedir? Trend takibi nasıl oluyor? Belki beni yeni izleyenler anlamayacak ama arkadaşlar bununla ilgili benim eski takipçim, zaten 3 aydır 4 aydır sosyal medyadayım. Onlar biz anlıyor ve bunlarla ilgili de bazı eğitimler veriyoruz biz. Telegram'dan, Telegram adresimize ulaşmak için de Instagram'dan bizi takip edebilirsiniz. Twitter'da mesela bunlarla alakalı analizler paylaşıyorum. Twitter'dan takip edebilirsiniz. Telegram'dan yine eğitimler veriyoruz bununla ilgili yeni takipçilerimize, eski takipçilerimize. Güzel bir grubumuz var. Böyle bu şekilde devam edelim arkadaşlar. Bozmayalım. Tamam. Şimdi tamam, sepeti dipten yaptık. Büyük bir başarı elde ettik arkadaşlar. Hiç beklemedik. Biz alır almaz mesela direkt sepetimiz yükselmeye başladı. Öyle 7 ay 8 ay şu paramız enflasyondan erimedi. Düşüşlere yakalanmadık. Hani güzel oldu yani bu. Ama bundan sonrası daha önemli arkadaşlar. Bakın. Bu tür boğa, siz boğa diyorsunuz, ben trend dönüşümü diyorsunuz. Bu tür trend dönüşümlerinde, tamam mı? Psikolojiyi iyi yönetmemiz lazım arkadaşlar. Bakın yeri gelecek %50'ye %40'a kadar düşüşler olacak. Yeri gelecek bir günde 2x 3x'lik paramız artacak, tamam mı? Biz ne 2x 3x arttığı zaman FOMO'ya kapılacağız, tamam mı? Ne de düştüğü zaman korkuya kapılacağız. Ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Trend bozulana kadar, makro trend bozulana kadar malımızı tutacağız. İsterse 5x yapsın, isterse 15x yapsın, isterse 20x yapsın. İsterse arkadaşlar buradan zararına %20 %30 olsun. Ne olursa olsun, tamam mı? Trende göre hareket edeceğiz yani. Tamam mı arkadaşlar? Ne FOMO'ya kapılacağız ne korkuya kapılacağız. Bakın ben size yaklaşık 8 aydır mal aldırmadım. 8 aydır aldırmadım bak. Siz zararda bekletmedim. Hani 8 ay önce alanların parası şu an 4x 5x düşmüş durumda. Dedim ki bekleyin, acele etmeyin, acele etmeyin, acele etmeyin. Bak trend döner dönmez, tamam mı? O ışık sinyali bize çakar çakmaz en dipten sepetimizi yaptık. Güzelce trene arttık. Her zaman dedim size ben bak rally'yi kaçırmayız, rally'yi kaçırmayız diye kaçırmadık da yani. Alır almaz artışa geçti arkadaşlar. Bu büyük bir yatırım konforudur yani. Çok konforlu bir yatırım yapıyoruz şu an biz ona göre. Yine diyorum yarın bir gün yine sizi korkutacaklar. Çok büyük düşüşler gelecek. Çok büyük yükselişler gelecek. FOMO'ya kapılacaksınız. Satalım mı? Veya %50'lik düşüşler gelecek. Korkacaksınız. Satalım mı diyeceksiniz. Arkadaşlar hayır. Trend ne derse o. Tamam mı? Trend bu saatten sonra haftalık trend nerede bize alçalan dip yapsa oradan satıp gideceğiz. Yapmadığı sürece 200 bin dolar, 300 bin dolar, 500 bin dolar biz fiyat şeyi yoktur bizde, tamam mı? Trend nereye götürürse bize. Olay o arkadaşlar. Ha yine de benim tahminimi soracak olursanız hani nereye kadar gidebilir diye, yani tahminim 120 bin dolarlara kadar artık gidebilir arkadaşlar. Hani çok hızlı şekilde buralara geldi.
Bu saatten sonra da devamını getireceklerini düşünüyorum. Sebebi de şu arkadaşlar, rekor derecede Ethereum'da EFT girişleri var. Rekor derecede Bitcoin'de EFT girişleri var. Ayrıca fiyat gördüğünüz gibi makro trendi çok hacimli bir şekilde kırdı ve kırar kırmaz da kimseye fırsat vermeden 90 binlere kadar gitti. Ne kadar long short varsa hepsini patlattılar market maker. Yani hem parasal olarak da yakıtını aldı. Girişler oldu. Şimdi küresel yatırımcılar da arkadaşlar, tamam mı? Bizim para babalar dediğimiz insanlar da trende göre yatırım yapar. Trend kırılımı gören, tamam mı? Bu yatırımcıların hepsi şu an Bitcoin'e geldi. Altından çıktılar, Bitcoin'e geldiler. Yine söylüyorum, sakın milletin gazına gelmeyin. Fincan kurtmuş şunmuş demeyin. Trend nereye? Siz oraya arkadaşlar. Siz yatırımcı değilsiniz. Siz trendçisiniz. Trend ne zaman dönerse biz o zaman çıkarız. Bu kadar basit. Tamam. Gelelim ki tekrardan günlükte de dediğim gibi arkadaşlar 76 binlerde güzel bir bize bir kopya veriyor. Tahminim 76 binlere kadar düşüş gelebilir. Bu sizi korkutmasın. Aksine sevindirsin. Tamam mı? Bu saatten sonra korku yok. Malımıza sahip çıkıyoruz. Nereye kadar? Trend negatife dönene kadar. Ethereum'a bakalım. Ethereum'da da arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güzel hacimli bir şekilde yükselen tepemizi yaptık. Tam gaz devam ediyoruz. Sıkıntımız yok. Ethereum'da da yine 3000'lere kadar 2800'lere kadar düzeltme gelmesi normal. Çok normal çünkü haftalıktaki yeri retest edebilir. Bu bizi korkutmayacak. Daha da sevindirecek. Çünkü bu ne demektir? Ben kırılımı yaptım. Kırılım için retest dediğimiz onaya tekrar gelir. Retestini yapar. Onayını alır. Bu yükseliş için onaydır. Oradan tekrar gider. Güzel bir harekettir yani arkadaşlar. Ethereum'da da yine bekliyoruz. Ve bu düşüşlerde de biz %80 maldayız. %20 de bu düşüşlerde mala gireceğiz. Diğer %20'siyle, tamam mı? Düşüşlerin gelmesi normal. Sizi korkutmasın arkadaşlar. Yine söylüyorum, sepetimi Telegram'da sabitledim. Telegram'da var. Yapmak isteyenler orada sepetimi yapabilir. Altına gelelim arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar altın gördüğünüz gibi hani trend takip ediyorum ya ben. Bakın haftalıkta alçalan dip yapacak gibi ona hazırlanıyor. Mor çizgiyle gördüğünüz 2640 seviyesi var ya arkadaşlar. Haftalık grafiktir. Onun altında bu şekil kapatırsa alçalan dip yapmış olacak. Bu ne demek? Altın diyor ki bende diyor farklı olaylar var. Benim gücüm yetmiyor. Ben biraz dinleneceğim diyor arkadaşlar. Buradan büyük ihtimal altın 2500 dolar, bu da ons grafiğidir. 2400 dolarlara kadar geri çekilme yapabilir. Buradan bir yatay destere piyasasından sonra tekrar yoluna devam edeceğini düşünüyorum. Altıncılar için, garanti paracılar için, kriptoya uğraşmayanlar için bu düşüşler alım fırsatıdır. Tamam mı? 2400 onsu 2400'lere kadar gevşeyebilir.
2300 dolar altında haftalık kapanış yaparsa da altın rallisi bitmiştir ki bence yapacağını düşünmüyorum. Altını 2300 dolarlara kadar da düşürebilirler. Tamam mı arkadaşlar? Ama yine söylüyorum. Hani tahminim 2400 kanalın alt bandı var ya 2500 dolar oraya kadar gelir arkadaşlar. Oradan destere piyasası yataya bağlar. Tekrar yükselişine devam eder. Ama söyleyeyim, haftalıktaki alçalan dip iyi değil. Tamam mı arkadaşlar? Hani bu alçalan dipten sonra 2-3 ay 4 ay bir yataylaşma olacağını düşünüyorum. Altın analizimiz de bu şekildeydi. Evet arkadaşlar. Yine söylediğim gibi bakın çok dikkatli olacağız. FOMO'ya kapılmayacağız. Korkuya kapılmayacağız. Bu piyasa zor bir piyasa. Trend takibi yapmazsanız bu piyasada sizi harcarlar. Kimseye güvenmeyin. Tamam mı? Bu piyasada tek dostunuz trenddir. Yabancıların çok güzel bir sözü var arkadaşlar. Trend is your friend. Ve şunu da unutmayın. Boğa dediğiniz olay bir günde gelmez. Roma bir günde yıkılmadı. Boğa da bir günde gelmez. Zaman alır. Tamam mı arkadaşlar? Malımıza trend yukarı döndüyse sahip çıkıyoruz. Evet, benim için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.